Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft Pocket Edition'da ciddi anlamda oldukça güzel bir mod ile karşınızdayım. Aşırı geniş, ciddi anlamda Survival'a da uygun bir şekilde oynayabileceğiniz bir mod. Adı Bedrock Fantasy. Öncelikle Bedrock Fantasy derken ne demek istiyorsunuz derseniz şu şekilde. Bakın, oyunu ciddi anlamda Survival'ı da etkileyen bir mod. Normalde biliyorsunuz Pocket Edition'daki mod sistemi biraz değişiktir Java'ya göre. Genelde yaratıkları siz Game Mode'da falan craft etme zorunluluğu falan oluyor. Hani craft etme değil, direkt Game Mode'dan almanız gerekebiliyor. Oyuna biz bunu ekledik diyorlar ama oyuna eklenmiyor. Bazı durumlarda böyle sıkıntılar çıkabiliyor. Bakın, var demiyorum, çıkabiliyor. Bu mod onu aşmış bir mod. Ciddi anlamda oyunda herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Craftlar herhangi bir şekilde sıkıntı olmuyor. Şimdi diyeceksiniz Bedrock Fantasy biraz anlatsana bana. Tabii, hay hay, hemen anlatalım. Bedrock Fantasy oyuna mitolojik canlılar ekleyen bir mod. Ve beni tanıyan varsa mitolojiyi aşırı sevdiğimi de bilir. Abi şuna bakar mısın? Uçan at eklemişler oyuna. Uçan at. At uçuyor lan. Pegasus eklemişler oyuna. Şimdi gelelim bu modda ne gibi yaratıklar eklendiğine. Öncelikle Minotaur. Abi şuna bakar mısın? Bu arada bununla ticaret yapabiliyorsunuz. Size Pegasus tüyü karşılığında altın yemek veriyor. Nereye gidiyorsun, gel buraya. Obsidyen karşılığında elmas, altın karşılığında elmas gibi şeyler ticaret yapabiliyorsunuz. Ve bu her seferinde farklı bir şekilde oluyor. Artık hangisine karlı, hangisine zarara gireceğiniz sizin bir bakıma standart köylü mekaniği. Bunda on bir, sonda on üç gibi mantık. Ve canları oldukça yüksek. Hani vur vur ölmüyor. <laughs> Diğerimiz Viking. Abi şuna bakar mısın? Adam her detayıyla eklemiş. Aşırı güzel gözüküyor. Mod çok hoşuma gitti benim. Pegasus. Zaten az önce gördünüz. Bu beyazı, bu da yeşili. Oldukça güzel gözüküyorlar. Ama benim favorilerimden biri Cyclops. Abi şuna bak. Çok çirkin ama ya. Ve Sislop yazıyor. Herhalde yapımcı farklı bir ülkeden. Ve bu bir boss olarak geçiyor. Oyuna normal bir boss ekliyor. Ve aşırı güçlü. Hani şu şekilde göstereyim. Game Mode Survival'a geçtiğin zaman zaten ne kadar vurduğunu görürsün. Oo! Bunun böyle olmaması gerekiyordu. <laughs> Aşırı fazla vuruyormuş. Ben böyle iki vuruş bekliyordum da direkt tek attı. Ve bu Cyclops'u öldürelim. Ne ölmez şeysin. Heh. Öldürdüm. Ve bize bir başarı verdi. Daha güçlüsün dedi. Bize Cyclops'un gözünü verdi. Peki bu Cyclops'un gözü ne işe yarıyor? Çok nadir de olsa az önce gösterdiğim Minotaur'lardan Minotauro Sword almanıza yarıyor. Oldukça güzel. Hani pek güzel değil aslında. <laughs> Şimdi eğri eğri doğruya doğru kılıcın e, dokusu pek güzel gözükmüyor. Ama hasarı normal bir elmas kılıç niteliğinde olduğunu görebilirsiniz. Bununla beraber oyunda bir Ojo Sword'umuz var. Oyunda farklı farklı kılıçlar eklemişler. Ne ekleyebiliriz, ne yapabiliriz diye. Modun tek hoşuma gitmeyen kısmı Dokular biraz çirkin. <laughs> Hani şimdi böyle denmez ama dokular e, biraz göze batıyor. Şimdi bakın belki yumurtalarda pek batmıyor ama bakın mesela şu yumurtada batmıyor. Ama şu kılıca bakınca bir gölgelendirme yok. Direkt dümdüz boyanmış gibi gözüküyor. Şimdi diyeceksiniz kolaysa sen yap. Benim işim bu değil. <laughs> Ben sadece modu incelerim, oynarım. <laughs> Ben böyle bir şerefsizim. Laf atmayı da çok severim böyle. Modumuz tabii ki sadece bunu da eklemiyor. Oyuna Belger denen ingotlar ekliyor. Bu Belger ingot'tan sadece kılıç yapabilirsiniz. Herhangi bir e, farklılığı yok. Ve Belger Sword'un gücü oldukça güçlü. dokuz. Abi şu Vikingleri çok güzel tasarlamış yapan kişi ya. Ciddi anlamda çok güzel gözüküyorlar. Mesela bunu hiç denemedim. Herhangi bir kültürel etkileşim var mı onu denemek istiyorum. Kültürel etkileşim yok. Hani aralarında bir savaş veya benzeri bir durum yok. En fazla olsa olsa Cyclops olur. Ve o da yok. Modun içerisinde normalde şu anda bir yaratık daha olduğu söyleniyor. Hatta iki olay var. Biri madeni dünyada bulabilmemiz gerekiyor ama herhangi bir şekilde şu anda etrafta o madenden yok. Modun beta olmasına veriyorum hani bu şekilde olmasının. Ya da benim Bedrock'ta oynamama el veriyorum. Modların bazıları çalışmıyor. Pocket Edition'da birebir olarak çalışırken Bedrock'ta çalışmıyorlar. Normalde modun sitesinde bahsettiği şey şu. Oyunda bir tane de Vikinglerin kralı var. Vikinglerin kralı ile beraber etrafta madenler de var. Ama az önce baktığım hiçbir şekilde maden göremedim. Oyunun içerisinde de maden eklenmemiş. Belki crafting kısmına eklenmemiştir ama ben herhangi bir şekilde maden indiğim zaman kırmızı madenden göremedim. Hani yeraltıda falan indim bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Sırf bu yüzden bazen mod tanıtımları çok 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 sıkıntı oluyor. Bir modu öğreniyorum oyun içerisinde. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Sonra bir anda hop. Aa abi mod nerede diyorum. Bir de oyun içinde böyle çoğu şey oluyor, hani eksik de olmuyor. Birkaç tane mekanik eksik oluyor. Sonra ver elini başka bir moda yönel. Bunun çok sıkıntısını çektim. Zaten bugüne kadar düzgün mod çekmememin sebebi de buydu, mod tanıtımlarını. Çünkü Bedrock'ta bayağı bir sıkıntı yaratıyorlar. Ama Pocket Edition herhangi bir sıkıntıları yok. İlginç olan o. Çünkü telefondan da açıyorum bu modları ve herhangi bir şekilde o sıkıntı olmuyor. Oyunda olması gereken bütün eşyalar mevcut oluyor. İlginç. İlginç. Tamam o zaman ben bu videoyu burada bitireyim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.